Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir video içeriğiyle daha, bir mukbang videosuyla da karşınızdayım. Bugün menümde ne var? Bugün menümde gördüğünüz üzere bir pizza var. Domino's Pizza'dan orta boy pizza söyledim ve menüden seçerken gerçekten zorlandım. 20'ye yakın çeşit bir seçenekleri mevcut pizza ile alakalı ve içeriğiyle alakalı ama pizza ilk defa yiyorum bu çeşit pizzayı. Dönerli pizza arkadaşlar. Dönerli pizza olur mu demeyin, ben bilmiyorum. Bilmiyordum ama deneyimleyeceğim. Dönerli pizzayı deneyimleyeceğim. Bunu şu güzel baharatlı biliyorsunuz. Ben çok seviyorum. Pizzaya da olağanüstü derecede yakışıyor. Ya fazlası biraz sizi susatabiliyor ama sonrasında o yani yerken daha doğrusu güzel bir tat bırakıyor. Bana afiyet olsun. Size iyi seyirler olsun arkadaşlar. Bu arada orta boy pizzadan bir kişi doyabilir mi? Bence çok aç değilseniz doyarsınız. Daha önce iki orta boy, bir büyük gibi seçenekleri denedim ama tıka basa full full time yedim yani. Böyle burama kadar doydum. Sonrasında da tabii ki bunu hazmetmesi zor oluyor. Bilginiz olsun. Bir yürüyüş bu işi çözecektir diye düşünüyorum. 3-6 dilim çıkıyor. Yani bence doyurur. Deli gibi zil zurna aç değilseniz. Tadalım bakalım dönerli bir pizza nasıl olur? Pizzanın hamuru incecik. Fena değil. Sadece yorumumu söyleyeyim. Öyle olup olmadığını bilmiyorum. Canlısını görmedim. Dondurulmuş dönerden sanki yapılıyor. Yani hazır dönerden yapılıyor. Böyle döner kesilmiş ve hani bir yere depolanmış, oradan bu hamurun üzerine serpiştirilmiş şekilde olmadığını düşünüyorum. Çünkü daha önce yüzlerce kez hazır döner yedim. Dondurulmuş dönerden bahsediyorum. Ondan yedim. Onun tadına benziyor ki böylesi mantıklı. Bunda herhangi bir mantık sıkıntısı zaten yok. Arkadaşlar, kin tutuyor musunuz? Kin tutar mısınız? Bunu merak ettim. Bugün böyle bir arkadaşlar arasında konuşuyorduk da, yani konu nereden açıldı hatırlayamıyorum şu an ama yani ben kendi açımdan kinci olduğumu düşünmüyorum. Kindar olduğumu düşünmüyorum ama şöyle söyleyeyim. Yaşanılan olayları bende bıraktığı izi ya da benim insanlarda bıraktığım o kötü enerjinin bir hissiyatını unutmuyorum. Unutmayıp Bunu belirli bir sistematik içinde yoğurup bununla alakalı intikam alma peşine düşünce sanırım kin oluyor diye düşünüyorum. Bu konuda sizin yorumunuz nedir? Yani kin duymak nedir sizce? Kin duyar mısınız? Kin tutar mısınız? Yani kin tutulur mu? Kin duyulur mu? Tabii o da başka bir şey ama sanki psikolojik olarak kin duyulur da kin tutulur da gibi geliyor bana. Ama dediğim gibi yani ben kine bakış açım yani çok farklı. Kin tutmam, herhangi bir bana yapılanı da unutmam. Biraz önce söylediğim gibi ama unutmayıp da bunun üzerine senaryolar üretip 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 düşünüp herhangi bir karşı tarafa zarar verici, yani hem ruhani hem fiziksel zarar verici bir girişimde bulunmam. Bulunmadım. Ancak mesafemi açtım. Yani kin duyabileceğim ya da gerçekten bana kötü bir enerji verdiğini hissettiğim ya da tam tersi benim ona kötü enerji verdiğim insanlardan da ben eğer bunu anlıyorsam biraz kendim uzaklaşmayı seçen tayfadanım. Yani biraz kendi o ipini kendi kesen tayfadan olmaya çalışıyorum. Yani hangi kısım doğrudur? Hangi kısım sağlıksızdır veya sağlıklıdır? Şimdi burada hakem kesmiyorum ama kin tutmanın, o içeride o nefreti körüklemenin, nefreti büyütmenin hiç kimseye bir yarar olacağını düşünmüyorum. Ama olayları unutmamanın ve her olumsuz olaydan, olumsuz durumdan, tabii ki olumlular için de aynı şeyi söyleyebilirim ama bir, nasıl söyleyeyim size, bir durum çıkarmalıyız. Yani bir sonuç çıkarmalıyız. Bir geçmişe yönelik nasıl söyleyeyim, bir yargımız olmalı. İnsanlar için değilse bile bir olayla alakalı yargımız ve bize kattığı bir anı, bir dürtü, bir ne bileyim ya bir yol haritası olmalı.
Buna da tabii biz ne diyoruz? Tecrübe. Yani bir tecrübe vermeli bize o hayat hikayemiz. Yaşanan kötü olay. Ama bunu kin tutarak, kin besleyerek, kin güderek yapmak yerine bence oradan gerekli dersi, o ders notlarını alıp gerçekten bu notlara göre yaşayıp hayatınızı dizayn etmek. Yani katı kurallardan bahsetmiyorum ama bu öngörü sahip, yani öngörüye ulaşabileceğiniz durumları yaratmak sizin hayatınıza kendi açınızdan yön vermek için daha kolaylaştırıcı bir yöntem olacaktır diye düşünüyorum. Yani biraz karışık oldu biliyorum ama kastettiğim şey şu: yaşanan hikayeler sizi, yani bu yaşadığımız dünya, hayat, evren, enerji ne diyorsak onun adına, gerçekten bu karşımızdakini kin tutmayacak kadar, tutmamamız gerektiği kadar kısa. Oradan gerekli dersler alıp yolumuza devam etmeliyiz. Ama hayatımızdan çıkaracaksak da çıkartmalıyız ki bu alacağımız derslerle ilintili, orantılıdır diye düşünüyorum. Yani kin tutmanın kime bir yararı olmuş bilmiyorum. Ya bana şu yararı var diyebilirsiniz. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Hep beraber tartışırız orada. Ama ben herhangi bir yararı olduğunu düşünmüyorum. Aksine hadi karşı tarafa geçtim. Size çok büyük zararı olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendi iç enerjinizi bozuyorsunuz. Yani belirli bir karar almak için karşınızdaki insana bir kin beslemeniz bir çözüm değil. Olaya karar verin, bakış açınızı yerleştirin olay örgüsüne, bir nevi SWOT analizi yapın. İyiler, iyi yönler, iyi yanlar, kötü yanlar, işte fırsatlar, tehditler vari. Biraz insani ilişkilere onu zaten zihnen oturtun. Ondan sonra yol ayrımına girmeniz gerekiyorsa yolunuzu ayırın. Beraber dostane ya da ne bileyim ilişki mi yaşıyorsunuz? Herhangi bir ilişki içinde misiniz? Sevgililik için de bu böyle. Başka şeyler için de böyle. İş ilişkisinde biraz böyle olmuyor. Çünkü orada iş akdi devreye giriyor ve bu işin karşılığında bir onlar maddi durum var. Onun adı da maaş ve ya ben seninle sana kin tutmuyorum ama yollarımızın da ayrılmasını istiyorum. Bir daha bu departmandayken sen, ben de bu departmandayken beraber karşılıklı konuşmayalım. Bir daha benimle benim odama girme. İşte ne bileyim işlerimizi beraber yapmayalım deme lüksünüz yok. Böyle bir şey değil. Profesyonellik de böyle bir şey değil tabii.
Ama iş dışındaki tüm hayatınıza bunu uygulayabileceğinizi düşünüyorum. Ve gerçekten kin tutmanızın hiçbir kimseye, size, karşınızdakine, çevrenizdekilere, ruhunuza, bedeninize, fiziğinize, hiçbir yerinize yararı olduğunu düşünüyorum. Bu arada tabii ki bu dönerli bir pizza. Dönerli pizzaya 100 gram döner koymanızı beklemiyordum ama her dilime de bir tane böyle döner yaymanızı da yadırgadım açıkçası. Herkes biraz maliyetten kaçıyor. Maliyetten kaçmayı anlıyorum da maliyetten kaçarken yüksek fiyattan satıyorsunuz. Onu anlayamıyorum. Hayatın da gerçekten maliyeti konuyla da bütünleştireceğim. Kin tutmak, kin beslemek, kin beslemenin de maliyeti kime zarar? Kişinin kendine zarar. O yüzden kin tutmayın arkadaşlar. Bırakın hayatınızı yaşayın. Hayat gerçekten kötü. Zor. Yani kimine göre iyi belki ama şartlardan bahsediyorum yani tabii ki hayat güzel ama hayatın şartları kötü olduğu için bir de siz zaten bu zor yaşamınıza kin besleyerek, kin tutarak, bunu içinize büyüterek yön vermeyin. O içinizdeki o ateşi yakmayın. Size önerim o. Şöyle size yakından göstermediğim aklıma geldi. Bunda da iki dilim, yani böyle iki tane döner var. Ya fena değil. Fena değil. Ama dönerler biraz daha bol olsaydı, bol döneros. Döneros bol gibi filan. Ama artık o işler geçmişte kaldı. Bunları bulabildiğimize, bu oranlarda alabildiğimize şükretmek lazım. Gerçekten ben öyle olduğunu düşünüyorum. Sonumuz da hayırlı olsun. Hayır olsun.
Benim tayfa videoları biraz daha az yorum yapmaya başladı. Ne oldu ya? Nerelerdesiniz bu arada? Yani kendinizi özlettiniz. Böyle belki yüzlerce hayranım yok bana mesaj atan, yorum yazan ama böyle 4-5 tane, belki de ilk başlarda 7-8 taneydi. Arkadaşlarım vardı beni takip eden dostlarım, kardeşlerim. Onlar nerede? Neredesiniz? İzliyor musunuz? İzliyorsanız bir ses verin. Böyle bir bağırın çağırın yorumlarda da gerçekten ben de biraz daha sevineyim kendi adıma. İnsanın sevildiğini bilmesi onu motive eder. Motive ettikçe de oldukça da insanların üretkenliği artar. Hiçbir üretkenlik yani kendi kendine olmuyor. Bir ihtiyaçtan belki şey yapıyorsunuz, icat yapıyorsunuz. Bu tip videoları gerçekten sizinle buluşabilmek, sizinle kavuşabilmek, daha çok şeyi paylaşabilmek adına yapıyoruz. Herkes öyle yapıyordur diye düşünüyorum. Bunun yolu sizlerle daha çok buluşmak. Sizlerle daha çok etkileşime girmek. O yüzden herkese videolarımı bekliyorum. Son dilimi de lokmamı da ağzıma atıyorum. Evet arkadaşlar, şu an duyuyorsunuz. Arkada böyle bir kazıma sesi. Yani duyuyorsunuz diye düşünüyorum. Ama duymuyorsanız da arkada bir kazıma sesi var. Bu niye? Patiyle böyle bir erkek kedicik, kedi, Tarçın beyefendi. Tarçın beyefendi böyle şeyi kazıyor. Bu neyi? Paspası kazıyor. Ve uzun bir paspas aldım ben. Evin iç kısmına koydum. Zaten dışarı koymak yasak. Onu bir güzel böyle tıs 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 yapıyor ki ama bu koltukları tırtıklamasına beni kurtardı. O da güzel bir çözüm oldu. Aklınızda olsun. Böyle güzel bir yuvarlak olur, kare, kare olur. Onun oynayabileceği, onun görebileceği, ulaşabileceği bir yere böyle kalın şeyle paspas alın. Böyle tırtıklı mı diyeyim, böyle ne bileyim bir şey böyle. Onunla alakalı tanımlama yapamadım ama tık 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 onun yapmasını sağlayın. O gidip ona bulaşıyor, yapıyor. Bir de tabii ki ayak Ayakkabının altında dışarıdan gelen kokular da orada olduğu için biraz da o belki çekiyor. Aklınızda olsun, bilginiz olsun. Deneyin, faydasını göreceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar bir videomun daha sonuna geldim. Bir başka video içeriğinde daha buluşmak, görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olursanız sizin karşınızda daha çok çıkacağım. Daha başka paylaşımlarda da bulunacağımı söylüyorum. Umarım en kısa zamanda da bunlarla karşınızda olacağım. Beni bütün sosyal medya mecralarından takip edebilirsiniz. YouTube'dan lütfen takip edin. Abone olun. Ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hiçbir şey için kendinizi üzmeyin ve kin tutmayın.